Bugün Umut'la e, P E S oynuyoruz. Umut konuşabilirsin.
Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam Umut. Hadi e, girelim o zaman. İzleyeceğim seni oğlum. Bundan sonra rüya oynuyor muyuz?
Evet.
İyi, aferin.
Aferin mi?
Evet.
Amca sosuna bak sen.
Arkadaşlar hangi yeri seçelim? Ee, dur aklımda bir şey var.
Bak takım ama.
Tamam işte takımı seçtim.
Yok anasını.
<laughs> Bana Bana ne oğlum? Seçmeseydin onu.
Oğlum bize takım Allah'ın cezası, siz takım Allah'ın lütfu amına.
Kanka Trendyol Süper Lig diye bir şey demedin bana sen. Allah Allah.
Ama daha dün demiştim bir kere girmeden önce.
Ben duymadım baba.
Kulağını sikeyim o zaman.
Sus. Sus. Bizim takım. <laughs> Allah cezası bizim takım. Allah'ın lütfu. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın bu arada. Arkadaşlar P E S hesabı satmaktan vazgeçtim. Hesabımı geliştirip daha ileriye taşıyıp öyle satacağım. Artık hazır ver, hazır.
Bir sürü am. Şu an takıma, bir sürü şu an takıma ayarlıyorum.
Altın. Altına sıçtın yani şu anda.
Seni sikeceğim ben, bekle.
Tamam Umut. Takıma bak.
Aa,
<laughs> Stopere bak. Kanka altmış birlik stoper mi olur mu?
yarram düzelttim ya. Ya sıfır.
Kanka senin direkt takım yetmişlik yani.
Allah
seksenlik iki tane var oğlum. Benim takıma bak, full seksenlik kaynıyor.
Allah.
Kanka çok komik ama Umut.
<laughs> Boğuluyorum galiba ben. Ezeceğim oğlum seni.
Siktir lan.
Tamamdır kardeşim.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Değişik değişik sesler çıkardım abi. Simon Banzale al.
Simon Bazı Muhammed ananı
Ona ne avradını, o nasıl şuttu?
Salak işte bak mal.
Uğurcan Çakır. yetmiş dokuzluk. Koy kafayı oğlum. Onunu satayım. Gonçalo Ramos'a bak. Bravo Vitinha. Hop. Hop. Has ya. Bak bak hakime bak. Ananı. Simon Banza geçirmiyor. Hehe. Sen kimsin beni geçiyorsun lan kara duman. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia.
Gürcistan lan.
As. Oğlum ya. Keşke Galatasaray'ı seçseydim ya. Trendyol savaşı olurdu. Yani Trabzonspor'la Paris hayatta hiç savaşmadığı için.
Savaşma ne am?
<laughs>
Allah Allah dedi genç Osman. Ama ananızın amı yani. Yeter.
Ben Uğurcan Çakır. Trabzon'u niye seçtin ama sen?
Ne bileyim oğlum ben seni Galatasaray seçtim niye öyle seçtim ben?
Kanka Galatasaray'ı yenebilir mi sence Trabzon?
Ben doğru düzgün bir vur artık ama.
<laughs> Harbiden ya. Sima
Kanka sana var ya benim en sevdiğim oyuncu.
He Sara mı?
Sare Sane tamam ne sarı tamam.
He Sane.
O Galatasaray'a geliyor.
Allah Allah bilmiyordum ha.
Harbi diyorsun, inanmıyor musun?
İnanmadım şu an.
Yemin ederim oğlum.
<laughs> Umut.
Ama inanmıyorum ama.
Leroy Sané harbi Galatasaray'a geliyor. Aa bak güzel performans bekliyoruz Leroy Sané'den. Malerino Capitino. Vitinha verdiğin için çok sağ ol. Kvaratskhelia koş.
Eyvallah kaçma direkt.
Kvaratskhelia. Bravo oğlum.
Ih.
Onun ya! Kanka. doksan bir ya.
Oğlum bir atağa kalkayım da bari.
<laughs> Hayır. İzin vermem. İzin vermem. Kalkamadan bitti zaten atakta Vakayeme. Hop.
Aha. O, e, evet. Oy, Simon Banza nedir böyle? Baba gez. Kvaratskhelia.
Kırmızı sen götünü.
Oğlum Serdar Saatçi mi? Saatçi mi yazıyor lan? Ne yazıyordu?
Saatçi saatçi aman cahil.
Ya ama Kvaratskhelia'nın ayağı yok herhalde. Oha kanka daha otuzuncu dakikadayız. Kvaratskhelia yorulmuş. Gonçalo. Kaleci aç aç.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Senin oyuncular ne kadar sıkıntılı olur ya. Nereye gidiyorsun? Evet at onu. Koş. Koş. Sen direkt at ben. Derinlere yan. Bir kime aşiret paket. Ne diyorum ben? İlk yarı bitti dostum. Şimdi oyun planı.
Hadi ya.
And we'd like to inform you now that the latest travel information is currently being displayed on the screen.
Gidin lan. Sol kanat yok mu baba? Kvaratskhelia yerine alalım seni. Sağ. Japon birisi var ama olsun yine de. Direkt şu an. Kanka senin oyuncular atağa kalkamadığı için yorulmamışlar.
Substitution.
Evet.
Şu anda atağa kalkıyor mu? Hayır. Yine kalkamıyor. Kimin aşiret paket kim?
Bu gol yapmaz bu.
Ya <laughs> abi bu kadar mı cenabet olurum ya? <laughs> Ya of ya.
Salak.
Ya of ya. Böyle edit yapıyorlar.
Of çıldıracağım ya. Yapıyorlardı baba.
<laughs>
Cahil cühela.
Oğlum. Herkesi mal edip geçmiştim aslında. Oğlum koş koş. Hadi hadi. Yeme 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 yeme. Yes be. Sen hayırdır? Ozan Tufan. <laughs> Vuruşa bak. <laughs> Kanka Ozan Tufan ne? Aa. Neyse. Kerem Aktürkoğlu varken Ozan Tufan ne bileyim.
I'm sorry gördüm.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
<laughs> Ozan Tufan'ın vuruşu gördün mü?
Tabi oğlum adam yatırmış ya.
<laughs> Bak yeme. <laughs> Göt göbekle koşuyor.
<laughs>
Abi çok iyi. Abi çok komikti ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Çok güldüm. <laughs> Bakayım. Saçları kazıtmayaydım bari bak.
Daniel Sikan.
Broadway.
Burası.
<laughs>
Ben de Toros amına.
Arkadaşlar Umut'un sesini biraz daha yakından duyun diye şöyle yaklaştırdım ekrana. Ne ekrana ama mikrofonu. Niye G'ye pas atar bir insan? Hoppa. Oh Nwakaeme. Hop.
Attım pasın am.
Nwakaeme. Ozan Tufan. Kanka adam gibi gol atamadım ya. Bas lan. Hadi lan. Ananı. Kanka uzatmaları açtık mı?
Açtım yavaş yavaş.
Oh iyi. Yo açmadın mı?
Hmm.
Hay senin Allah belanı ananı avradını. Açıl kale. Bravo kale.
Oldu mu ananı var ya.
Dondurma mı? Dondurma mı?
Kaymaklı dondurma.
Tekrar koş. Aa aptala bak ya. Aa aptala bak ya.
Koş koş koş.
Yes be. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun oğlum? Koş. Trabzonlarda bu kafa sevdası nedir böyle?
There will be one minute added time.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> <laughs> Kanka Nwakaeme'nin kel kafasını aldı. Ben ne yapayım? Maç böyle mi bitti?
Evet bitti oğlum maç. Tamam bir rüya bir özgür. Bir rüya bir özgür.
Tamam şimdi Rüya.
Evet kuracağım.
Sen kur. Ben bekliyorum seni. Evet arkadaşlar ben de kendi hesabımı göstereyim bari. Evet arkadaşlar böyle. Mükemmel değil mi? Mükemmel. Tabii birazcık daha yükseltebilirim ama yani yükseltemiyorum ya. Param yok.
Ya sus. Ay.
Bir de Umut'un hesabını göstereyim. Neyse. Şimdi görürsünüz arkadaşlar.
Gel gel daha ciddi içeri gel.
Sen benim hesaba baksana öyle konuş.
Gördüm lan senin hesabını.
Nasıl?
Yarrak gibi.
Hı hı.
Aynen lan lan lan.
Kendi hesabın öyle demiyorsun da. Şöyle yaklaştırayım telefonu, sesini duyun Umut'un. Kanka altı on beş dakika yaptın mı?
on dakika yaptım.
Aferin sana.
Görüyorum.
Neyse arkadaşlar devam ki ya. Devam ki ya. Bayern Münih mi? Bu diziliş nedir baba böyle? Orta parmak çeken Süleyman'a bak.
<laughs> Başla ya. Gideceğim ki.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Kanka dünyanın en kötü şeyi var sende. Teknik direktörü değiştirsene oğlum. Kanka teknik direktör Mbappe'yi yüz birlik yapıyor.
Bugün de işte bu arkadaşım.
Ananı, oğlum niye bu da kastı lan bu? Hı.
Şöyle şu anda değiştirme. Aa David Villa yine bu çıktı.
Hı. Adalet Upamecano. Benim Upamecano yedekte la.
Gay.
Gay mi? Ondan daha iyisi var çünkü. Donnarumma ne lan? <laughs>
Veysel amca.
Veysel Sarı. Evet. Hop. Abi çok pis kastı ya. Yes be! Az bir dakika arkadaşlar, bir şey düşürmem lazım benim. Ekran kalitesi. Kalitesi.
Ben buradan vurabilir miyim acaba? Olmuyor mu? Ne bileyim ki. Rumi motherfucker. Ruben Dias. Alexander. Fred Lamborghini.
Ne ananana.
<laughs>
Kanka bu villa kaç artı kaç?
Kanka on artı on.
O nasıl bir ev?
Açamadım. Ananı belliyim.
Perişan.
Asiktir ya. Emir sende oğlum o. Emir'im. Emir'im. Yapma lan. Adamsın.
Mal mısın?
<laughs> Adamsın. Kanka Pickford yalnız yüz birlik. Ağlama. Yüzlük müydü lan? Yok yok yüz birlik. Ağlama yani.
Ağlamıyorum oğlum zaten, susana.
Yani Neuer gibi her boku yemez. Anladın?
Ha evet, tartılıyor mu? Kardeşim alız bir gidelim.
Tabii senin Neuer başkaydı. Senin Neuer başkaydı şimdi.
Ya tabii. Adam forvete geliyor ama.
<laughs> Kaleci ulan ulan kaleci.
Durun lan bekle, ben de geliyorum.
<laughs> Asiktir ya.
Ben de musun?
Mbappe mi attı? Mbappe attı. Geçsene kanki. Bir geç geç. Şimdi ben sana sokacağım. O plaselerin hepsinin antrenmanı sana sokacağım bir tane.
Aşağıda kanka aynen öyle. Tabii aynen öyle.
After twenty minutes is number five, Kylian Mbappe.
Tasto kaktis. Kaktis. Ay Veysel sana sokayım.
Kylian Mbappe.
Ben de sana sokayım.
Kylian Mbappe.
Ananı sikeyim. Oğlum. Açıl kale. <laughs>
Ben mal mıyım?
Evet. <laughs> Yomuldum.
Obama.
Ya. Evet.
Nicholas Jackson. Nicholas Jackson.
Ya. Attım mı lan, ne oldu David Villa'yla? Soktum mu sana?
Terbiyesiz ne biçim konuşuyor ya.
Kanka güzel oynuyorsun ama hesabın birazcık.
Ulan benim hesabım iyi şu an. Ama mesela yani.
Yani mesela varım kardeş. Buna sordum şaş.
O nasıl bir atlayıştı oğlum?
Ne?
O nasıl bir atlayıştı?
Kaleci tarafından bilinmeyen şey. Oy ne olmuşum lan? Evet. Upamecano da benden aldı. Ya Upamecano'yu hiç sevmiyorum ya. En gıcık olduğum kişilerden biri.
Adamın ne suçu vardı oğlum?
<laughs> Daha şeker patladı. <laughs> Oha!
Ay ananı.
Senin Donnarumma yerde sürünüyordu. Kanka onu geçmeyecek sandım ben ya.
Kanka hatırlıyor musun? Adamın tarafı bir tane kız görmüştü ya Rus.
Ha.
O benim isteğimi kabul etti. Yengen çıkardı onu ama.
Kanka o değildi bu arada.
Kanka oydu. Baktım hesabım. Cidden oydu. Adamın baktı hatta fotoğraf paylaştı son.
Hayır. <laughs> Atamadı lan beni.
Çıkarttı ama.
Öyle öyle ne diyorsun oğlum? Az adam gibi konuş da şey seyirciler anlasın kardeşim.
Oruç'a bakamadan çıkarttı.
Ah be.
Bu arada Umut alt tire altın top I yok. Yok. Sonunda sıfır sıfır. Yakışıklı kızlar D M.
Harbi misin? Yakışıklı kızlar. <laughs>
Beraber de var var.
Çok güzel orta açmışsın aslında. Ya. Oğlum bir yürü git ama.
Bu kim abi?
Hay.
Sokuyorum sana sokuyorum.
Ya kanka. Sürekli Gökay arıyor ya.
Dakika oğlum.
Gökay Gökay. Aptal.
Ne diyor?
Emirhan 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 Emirhan. Ben de anlamadım. Daha demedim şey.
Biraz seni sikecek.
Ney?
Şey yok. Onun bacınız.
Kanka kaleci iyi demiştim. Ama sadece yakınları iyi.
Ananla bacını trambolin yaptı.
<laughs> Oh. Öbür tarafta tamam.
Messi, Neymar doğru, Neymar anana.
Buradayım.
<laughs> Soktum mu?
Sokmama sokmama daha var.
Siktir. Tamam oğlum.
Az oyuncularımı değiştireyim sen o zaman gör.
Beni bekle lan.
dört bir mi?
Ha?
Oha. Neyse tamam, üç tane gol atarız, sıkıntı yok. Oyuncular bitmiş baba.
I'm afraid to tell you that we're expecting traffic to be heavy after the final whistle today.
Kanka Musiala'nın canı çok az gösteriyor. Adamın canı full mu? Gel Osimhen. Nereye koyuyordum lan? Ofa koyuyordum ben lan. Neymar Junior. Mbappe.
Geldi.
dört. Lan! Saniye bitmiş ama.
Harbi mi?
Substitutions taking place.
Victor Osimhen. Baba hayran. Oha! Bayram. Oha! Oha!
Mal televizyon kasıyor amına.
Bende de daha demin kasıyordu.
Ne konuşuyor be at gibi am.
<laughs> Ateş bok gibi.
Kanka dün var bir bala yaptık büyük.
Biliyorum. Halay falan çekmedin sen. Niye telefona çektin sürekli?
Mal hala falan çektim oğlum ben. Videosu var da atarım ben sana onu. Kanka bir hala çekiyorum var kızlar bir sıkıştırdı ama. Biz arkadaydık kızlar öndeydi.
Osimhen! Aslanım benim. Oy mal.
Sensin mal. Orospu.
Ne diyorsun lan? Gok be. Hop. <laughs> Van Dijk, Van Dijk yapıldı ama.
Van Dijk'e feriştahını siktim.
Abi çok güldüm ya.
Van Dijk'e feriştah kaydı oğlum.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Veysel zaten mal. Ananın nereye bırakıyorsun? Aptal. Aa!
<laughs>
Ya hayır ya. Nasıl kaçırdım ben ya?
Sen malsın işte. Takım çok iyi ağla, takım çok iyi, takım çok iyi ağla ağla.
Kanka bu arada seni seni ne?
Takım çok iyi ağla demeyi biliyordun ama.
Seni sileceğim kanka. O plaseleri denemeseydim ben seni yeniyordum şu an.
Siktir.
Evet. Hepsini plase denedim.
Hayır. İşte arkamdan kayıyor çocuk.
<laughs> Kanka yani ne bileyim.
Hı.
Boşver. Evet arkadaşlar devam ya. Şimdi yeneceğim ben bunu. Gol sıra sıra.
Tabi tabi amına koyayım aynen.
Evet.
Aynen sekiz iki.
sekiz iki mi?
Ananla başına duran
<laughs> Anıl'la hoca trambolin yapayım. <laughs> Abi çok iyi laf.
Koş. Koş Allah.
Ananla bacına trambolin yapayım. Yapayım da bitsin. Ananı.
Sen geri zekalısın.
<laughs> Ya kanka çok iyi pas elime geçmiş. O gol olsaydı kaç? dört iki olacaktı. iki gol ihtiyacım olacaktı. Şimdi yatak atarım ben goller. Sen niye bunu on dakika yaptın kanka?
Ya ben nerede abi? Ben istiyorum abi. Öldün mü?
Ne?
Bir şey
Nasıl?
Başka oyuna gireriz. Sen o videoyu yüklersin.
Kanka neye gireceğiz başka?
Sen bunu yüklersin, ben sana başka bir şey başka bir şey yaparım. Ananı.
<laughs>
Oğlum yapmış ha.
Ya hayır ya. Arkadaşlar normalde güzel oynuyorum da ben plase çok denedim. <laughs> Harbiden. Harbiden plase aşırı denedim. Oyuncular da bitti. Yedeklerim de yok.
Hayır ben oğlum ben ilk oyundaki oyuncular çıktım ya.
Lord.
Oğlum zaten ilk kere atmıştın golümü.
Yok oğlum, hayır hayır.
Nasıl ya?
Ananın başını.
O resmi yemedi. Ya kanka. O iyi gibi atmışsın sen de. Bundan sonra bir el daha yapalım mı? Sen on dakika yaptın kanka.
Ne yapalım, bunu dediler sen de. Oldu.
Ya. Mal ya.
Kim? Sen mi?
Yok sen.
Skordan belli oluyor. Bir mal oldu. Oğlum nereye gidiyorsun?
Cevaptan da belli. Cevaptan da belli.
Neresi?
<laughs> Cevaptan da belli oluyor. Hadi bak. Oha bir dakika, iki tane daha gol atarsam ben direkt şey yapıyorum.
Ne?
Oğlum dört dört kalıyoruz. Hadi lan.
Tamam.
Hızlı hızlı atmam. Kanka hızlı hızlı atmam lazım da seksen altı, seksen altıncı dakikadayız ama.
Number forty-five, Osimhen.
Yarrak atalım. Ya kontrol edemiyorum salak. Abi yarrak yemem.
Var. Az da bana veriyordu.
There will be one minute added time.
Evet.
Bir dakika ver.
<laughs>
Salak olmuş.
Sanırım mı? Evet arkadaşlar, maç bitti, yenildik. Bay bay. Of ya.